Simple dimple, pop squish, pop squish, pop squish. Роскомздрав запретит.
Ama başa sar çünkü elimdekiler kalmadı, düştü. Bir anda tersine döndü, gerçeği gördüm, hayalime küstü.
Eso, deja de quemarme el chaleco, eco. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela.
Simple dimple, pop it squish, pop it squish, pop it squish. Что? Если голова болит. Simple dimple, pop it squish, pop it squish, pop it squish. Что? Роскомздрав запретит.
Say I love you.
I love
Say you.
Me.
No, you.
Me.
No, you.
Me.
Elimi de kolumu da bağla hadi.
This one is for the boys with the booming system. Top down A C with the cooling system. When
Eso, deja de quemarme el chaleco, eco. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela. A Mandela, a Mandela, a Mandela, a Mandela.
Stand on the wall, please trying to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, cause everywhere she be, I'ma be there like
Hello, motherfucker.
Ben bu hayatta ölümden bile korkmadım. Umurumda mı kimlere ayıp olmuş, kim alınmışsa ben ona küstüm. Doğumum bile ciğerimi yakmadı mı?
Arsız şey. Onu öldürmek istiyorum. Böyle boğazını sıkıp ortadan ikiye ayırmak istiyorum.
Sen aklına koyduğun her şeyi başarırsın. Çünkü senin inanılmaz bir gücün var ve sevgin de var.
İki, dört, iki, dört.
Кайф это адреналин. Детка, зовут меня только по-братски. Помню любовь тебе копия только по-братски. Помню любовь тебе копия.
Hey, eğer diğer kankalarınla benden daha çok ilgilenip beni satarsan, seni keserim. Şaka yapmıyorum.
Ich bin Baba so wie Müslüm. Mahpuslarda ceza, yine üzgün küstüm halime, gözyaşı var sokaklarda bela. Yine düştük yardım et.
Hala aklımda bir tek sen. Bir daha heveslenmem, kafam hep boş, biraz nefes.
Baby, yeah boy, you crazy.
Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri, lıkır lıkır içimeli gözleri.
This ain't build a I'm filled with flaws and attitudes. So if you need perfect, I'm not built for you.
Роскомздрав не запретит.
Ben bunu yanıtlamaktan bıktım ama e, sormaktan bıkmıyorlar. Yüz bin tane sevgilim var mı soruları. Sevgilim yok ve oradan el ele tutuşup bir çift geçiyor şu an.
Taşların arasından domdom kuşu değdi, domdom kuşu değdi. Bir avucu vurdu beni, bir avucu beni yedi, bak bir avucu beni yedi. Ah dedim, yarimi.
Seni seviyorum.
Neden bu kadar yavaş söyledi bilmiyorum ama seni seviyorum, sizi seviyorum.
I love you.
I love you.
Ich liebe dich.
Ich liebe dich. Ben Kürtçe de söylemek istedim ama çeviriden ses gelmiyor. O yüzden okuyorum. Doğru mu söyleyeceğim bilmiyorum ama. Ez te hez dikim.
أنا أحبك.
Ene ahu... Bir dakika söyleyemedim.
أنا أحبك.
Ene ahakbuka. Söyleyemiyorum.
Te quiero. Te quiero.
Te quiero. Te quiero.
사랑해.
Sarange.
사랑해. 사랑해.
Sanange.
Merhaba Arthur, ben Doktor Divi. Şimdi senin kulaklarına bakacağım. Kulakların gayet iyi. Fakat beynin yok.
Роскомздрав не запретит.
Sahte beyaz güller göndermiş sana.
Sahtekar olduğu için sahte gül göndermiştir.
Turn it off.
Listen to me now.
Duygusuz. Taş kalpli. Böyle dedi insanlar bana hep. Ama hiç sormadılar yahu. Bu kadın neden böyle olmuş?
Yanına yandı gönülüm.
Şuna bakın, kokoşlar eski numaralarına başlamış. Niye şaşırmadım acaba?
Ben hep şaşırırım. Vay canına, şuna bakın, bir kamyon.
Roskozdrav'u запретить.
Never sober. Python, hit him with a cobra. Free up my bro Casanova. Bad man persona. Bad man alone can control her. Sorry, sorry, your sis got bent over. Pushing my hood to anaconda.
Have you seen the state of her body?
Dante do it shit like.
Mirror, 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 stand on the wall, please try to make me the coolest kid of them all. This girl with the hair better beware, cause everywhere she be, I'ma be there like. Hello, my name is Susie. That's Susie with the Z.
Parfüm beş bin dolar, güzel kokar.
Parfüme beş bin doları diyen geri zekalıya şöhret har gelecek.
Perfect time. You want me?
No.
You want me?
I mean, no. You want to hear it in Spanish? No.
You want me? You want me?
Yes!
I want you, baby.
Bilemem yarını, Göremezsem seni şansın yok, çalarım kapını, başka çarem yok. Al hadi koynuna beni karam, günahın boynuna can karam.
Know you're somewhere out there, somewhere far away. I want you there. I want.
Haram haram. Vor der Tür steht bald Ramadan. Mm. Bitches, zieht euch ordentlich an. Uh, uh. No Wodka, liebe Madame. Yeah. Alkohol ist haram haram. Immer rufen die Hajis mich an.
Satmam seni, istemem peşin para. Cepler keş olsa sen yokken neye yarar? Parfüm beş bin dolar, güzel kokar ama yakışmaz tenime senin kadar.